Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız'ın nefes kesen vücudu sosyal medyada gündem oldu. Güzel oyuncu Özge Yağız'ın ilginç fotoğrafı gündem oldu. Harika, muhteşem fotoğraf paylaşan oyuncu Özge Yağız'ın göz alıcı fotoğrafı ve nefes kesen paylaşımını video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. En son paylaşımlar ve yepyeni görüntüler sizlere özel kanalımızda olacak. Buyurup izleye ve bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.